Of ya, nerede bu? Saatlerdir arıyorum ama bulamadım işte. Acaba Virat'ın odasında unutmuş olabilir miyim?
Biliyor musun yenge, seninle eski günlerdeki gibi çay içmek gerçekten iyi hissettirdi.
Harika, harika.
Günaydın abi.
Günaydın, günaydın Omi. Bu ne güzel bir karşılama böyle. Bakıyorum da neşeniz yerinde. <laughs>
Elbette, tabii ki neşesi yerinde olacak.
Hayırdır abi? Gece iyi uyuyamadın mı yoksa?
Günaydın yenge, günaydın.
Günaydın.
Günaydın Patrilika. Gerçekten güzel bir sabah. Bunu da en çok sana borçluyuz.
Bana mı?
Evet, sana canım. Omi ve ailesi bizimle. Herkes bir arada. Bu da tamamen senin sayende oldu Patrilika. Berhudar ol canım.
Baba, kahvaltılık al.
Karışma.
Evet yenge.
Herkes bir an önce aşağı insin. Önemli bir açıklama yapmam lazım.
Hayırdır yenge? Bu kadar önemli olan ne? Sai yenge ile mi ilgili yoksa?
Karışma. Daha o kadar büyümedin. Beni sorguya çekme. Sana ne diyorsam onu yap.
Haklısın yenge. Sen ne zaman ne söylüyorsan odur. Bana bak, karışma. Başkalarının davranışlarından etkilenmeyi bırak artık. Yengemizi duydun. Git herkese haber ver, bir an önce aşağı insin.
Git hadi. Sai'ye de söyle mutlaka.
Ama yenge, Sai yenge uyuyor olabilir.
Uyuyorsa uyandırırsın. Onun da burada olmasını istiyorum. Herkese bir an önce aşağı inmelerini söyle. Onlara söyleyeceklerim var.
Modak! Of ya, nerede bu adam? Nereye gitti? Bu şal nerede olabilir ki? Modak burada olsa bana yardım ederdi.
Sonunda demek oradaydın. Şalım nerede sen biliyor musun?
Hayır hayır, dur, bu tarafa dönme. Odamda ne yapıyorsun sen biber? Dur, bana bakma.
Dedim ya.
Başka tarafa bak.
Neden? Niçin sana bakmayacakmışım? Ha? Odanın kapısında bir uyarı da yoktu. Girilmez tabelası falan.
Dalga geçme benimle. Neden geldin? Neden geldin söyle.
Gelmek zorunda kaldım. Şalımı her yerde aradım ama bulamadım.
Şal mı? Hangi şal bu?
Bunun bu... Ah!
Diğer tarafa dön. Bunun için mi sabah sabah odama geldin? Hem de benim gibi savunmasız bir adamın odasına.
Savunmasız adam mı dedin?
Evet.
<laughs> Tamam öyle olsun, savunmasız adam. Sen kendi işlerinle ilgilen, ben de şalımı aramaya devam edeyim. Sana bakmam kork.
Hayır hayır hayır, dur. Bu tarafa dönmek yok. Sen en iyisi sol tarafa dön.
Neden?
Dediğimi yap hemen.
Of ya.
Aferin, kal öyle.
Neden sol tarafta ne var ki?
Ne diyorsam onu yap sen. Bir süre orada öyle kal, tamam mı?
Ama dönsem ne olur, sana bakacak değilim.
Bu tarafa dönme. Olsun. Böyle bir niyetin olmasa bile öyle kal. Ben tamam diyene kadar dönme.
Of ya, niyetim olsa ne olur? Sonuçta seni yiyecek halim yok ya benim. <laughs>
Sana ne diyorsam onu yap. Beni utandıracak bir şey yapma sakın. Yoksa bozuşuruz. Şimdilik öyle dur sadece, tamam mı? Bir gün olsun sözümü dinle. Ölmezsin. Lütfen sözümü dinle. Hadi. Ne diyorsun şimdi söyle. Şalın mı kayıp? Etrafa iyice bir bak o zaman. Belki buradadır. Hadi.
Çoktan baktım bile ama bulamadım.
Her yere baktın mı?
Evet baktım dedim ya. Dolaba bakmadım, belki oradadır.
Neden benim dolabımda olsun ki?
Sai yenge? Sabah sabah buradasın sen. Virat abinin odasında.
Ha?
Bu harika işte.
Hiç de öyle değil, karışma. Sabah sabah şalımı bulmaya çalışıyorum.
Hadi ama yenge, şal falan bahane sadece.
Karışma. Sabah sabah sen neden geldin? Bir şey mi isteyeceksin?
Evet, neden?
Bavani yenge sizi aşağıya bekliyor.
Tamam, biz geliriz. Sen git.
Yenge, hemen aşağı inmenizi istedi. Bir an önce.
Tamam, sen git, merak etme. Biz onunla 2 dakikaya orada oluruz.
Evet.
Şalım nerede Modak, bir şey söyle. Bak, giderken bavuluma koymuştum. Ayakları falan yok ki içinden çıkıp gitsin.
Belki düşmüştür.
Nasıl düşebilir ki? Kalem değil bu. Bu imkansız.
Orası öyle ama benim üstümdeki havlu hemen düşebilir. Ben gidip giyineyim, tamam mı?
Tamam. Senin kıyafetlerin burada nasılsa benim gibi aramak zorunda değilsin. Nerede olabilir bu şal?
Benim dolabımda olamaz ama bence...
Deli olacağım. Aa, bak buldum.
Bunun senin dolabında işi ne?
İş. 9-5 arası. Senin şalının buradaki işi bu Sai. Dolaptaki diğer kıyafetleri o yönetiyor. Dolabımda ne işi olduğunu nereden bilebilirim?
Bilmiyorsun demek. Benim şalım burada senin dolabında duruyor ama sen haberim yok diyorsun.
Ne bileyim ben? Nereden haberim olsun? <laughs> Ne yani? Şalını senden gizli alıp sonra da dolaptaki çekmeceye ben koymadım ya. <laughs> Hale bak.
Şalımı sen aldın Modak. Ve de onu sakladın. Ama bunu niçin yapasın ki?
Evet. Niçin yapayım?
Belki de ben burada unuttum.
Kesinlikle sen burada unuttun. Senin hatan.
Haklısın ama bulduk sonunda çok şükür.
Evet.
Dinle, yengem bizi aşağıda bekliyor. Gidelim hadi.
Bana 2 dakika ver, giyinip geliyorum.
Tamam.
Herkese günaydın.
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 Hayırdır yenge? Önemli bir şey mi var yoksa?
Hı, herkes burada. Ama Virat ve Sai nerede Tanrı bilir.
Sai yengem ve Virat birlikteler.
Niye onlara ayrı odalar verildi anlamıyorum. Sürekli birbirlerinin odasındalar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.